Merhaba arkadaşlar, A101 Market'e bu hafta neler geldi ve haftaya neler gelecek sizlere göstermek istiyorum. Kalanşolar 24.95'ten, yılbaşı çiçekleri 29.95'ten satışa sunuldu. Şu an şubelerden ulaşabilirsiniz. Haftaya da arkadaşlar mini çam ağacı geliyor ve ayrıca aloe vera geliyor. Katalog resmini size göstereceğim. Bu güzellikleri eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Şimdi balkonumdaki birbirinden güzel sukulentlerin isimlerini, türlerini ve genel olarak son hallerini sizlerle paylaşacağım.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bu güzellikleri göreceğe çıkartayım şöyle. Hepsine bakın ama öncelikle bir maşallahınızı alırım. Bakar mısınız? Kışın ortasında böyle hafta sonu kış güneşini yakalarsak bu güzellikleri sizlere bu şekilde gösteririm. Bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Biraz yakından bir çekim yapacağım. Biraz daha detaylı göstereceğim. Genellikle videoların altında bu yazılıyor. Daha yavaş çekerseniz daha detaylı görürüz diye. Şöyle yakınlaştırarak birçoğunu size tanıtacağım. Tabii ki yine arkalar biliyorsunuz şöyle saksılarla dolu arkadaşlar. Yine bu taraflar saksı dolu. Yine üst taraflar tamamıyla ve arkamdaki çiçeklik saksılarla, sukulentlerle, çiçeklerle dolu. Şimdi size göstereyim. Arkada da karşıdan da güneş vurduğu için şu an tam öğlen güneşi. Bu köşeden arkadaşlar sabah güneşi alıyor. Bu köşeden akşam batıyor. Yani sabah eğer güneş olduğu sürece sabahtan akşama kadar güneş altında. Bu kışın çok büyük bir avantaj ama yazın maalesef çok büyük bir dezavantaja dönüşüyor. Yazın aşırı derecede kök kayıpları yaşıyorum sıcağa bağlı olarak. Vantilatör çalıştırıyorum ama sıcağı yine de kesemiyorum. O aşırı sıcağı engelleyecek bir şey olmuyor. Şöyle şimdi size yakından bu güzellikleri göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bunlar köklenen harika güzellikler. Telelerini almıştım. Burada büyüyorlar. Şöyle bundan başlayalım. Pink Paraguayense. Şöyle arkadaşlar şu Lola, Chrome, Painted Feral. Şöyle arkada Hercules var. Phantom var. Lovely Rose gibi türlerin olduğu. Bu da Thriller Pearl arkadaşlar. Şu da şöyle Agavoides türleri var. Burada Topsy Runyoni var. Yine yanında bir tane güzellik var. İsimlerini hatırladığımı söyleyeceğim. Bu da Debbie yavrusu arkadaşlar. Şu Pachyphytum türü. Şu Himalaya sukulent. Şimdi buna geçelim. Bu da arkadaşlar şöyle Colorata Ice ve Mexican Giant ve Mexicana içerisinde Mexus, pardon, şu Mexus arkadaşlar. Mexus içerisinde burada Aeonium Suncap ve yine Aeonium Sunburst var. Şurada Haworthia'lar, Aeonium Haworthia'lar var. Burada arkadaşlar muhteşem bir Pollux var. Şurada birçok türlerin yeni aldığım, aranjman yaptım. Mini mini 5,5'luk saksılarda aldığım, büyümelerini beklediğim türler var. Şimdi bunun bir tanesi arkadaşlar Red Ruby, bir tanesi de Purple Pearl. Bu tamamıyla mora dönüşecek. Bunlar perlenin hibriti. Bu da tamamıyla kırmızıya dönüşecek. İnşallah hep birlikte izleyeceğiz. Şu perle ile farkını göstereyim. Bunun hibriti ama bu şekilde arkadaşlar. Bu da Linguas. Şöyle Linguas harika renklendi. Bugün işin altında ve akşamları ortalama 1-2 derecelerde. Hala ben bu güzellikleri korumaya almadım. Cam balkonu kapatmadım arkadaşlar. Ama zirai donlar başladığında kapatacağım. Bu da sıklamen. Şu güzelliğine bakar mısınız? 4 aydır aralıksız çiçek açıyor. Bu da yılbaşı çiçeği. Muhteşem çiçekler veriyor bana. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu da yazın kök kaybına uğrayan aynıyum. Biliyorsunuz nemle köklendirdim arkadaşlar. Suyla ya da herhangi toprakla değil, nemle köklendirdim. Bu da muhteşem Crispy büyütüyor arkadaşlar. Bu da geçen yıldan beri dev gibi büyüyen muhteşem trompet. Bu perle, klasik perlemiz. Bu Pink Donna olarak bilinen Rosy Crow arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah çok güzel. Şu da Neon Breakers yeni aldım. Çok küçük henüz. Büyüteceğim inşallah. Böyle harika kivilerim var. Opalinam var. Bu bakın şurada gölgede kaldığı için rengi daha az pembeleşti. Ama buradakiler daha fazla güneş alıyor. Güneşe göre renkler değişiyor arkadaşlar. Buradakiler daha fazla renkleniyor. Şöyle Draco arkadaşlar, yapraktan büyütmüştüm böyle. Birçok kök, bir şurada şu bir kökte arkadaşlar 3 tane başı var. Bu da tek yapraktan 2 tane rozet oluşturmuştu. Burada harika bir ayniyumum türü var. Burada yine muhteşem bir türüm var. Şuradaki kiviyi size göstermek istiyorum. Bu anaç kivim. Bunun çok fazla yavruları oldu. Aranjmanlarda gönderdim. Burada muhteşem Agavoides renklenen arkadaşlar. Yine arkasında şöyle bakın çok güzel aranjman objeleri kullandım. Yanındaki Karol, o da harika renklenen bir tür. Şimdi şurada Şaviyana'yı göstereyim. Çiçekliğimde bu kadar esinti altında güneş almadığı için daha az renklendi arkadaşlar. Bu masanın üzerindeyken daha pembeydi. Güneşi ne kadar çok görüyorlarsa mesela buradakiler pembeleşiyor ama arkadakiler daha çok pembeleşiyor. Çiçekliğimdeki daha az pembeleşiyor. Güneşin balkonun konumuna göre bu şekilde değişiyor. Bu güzellikler de yapraktan büyüyen güzellikler. Aranjman döneminde çok fazla yaprak kopmuştu arkadaşlar aranjman hazırlarken. Onları da bu saksının içerisine koydum. Karamel şu an beni baltalıyor. Sabote ediyor video. İçeri girmek istiyor şimdi. Ona yardımcı olacağım. Şöyle de bir aranjmanım var. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Ruella ortada. Yine perle güzellikler. Burada da harika glaukalar var arkadaşlar.
Karamel şu an içeriye girmekten vazgeçti. Yanımıza geldi. Şimdi beraber buradaki güzellikleri tanıtıp göstermeye çalışayım. Umarım güneş altında arkadaşlar ben çok göremeyeceğim. Ama Olferium'dan tutun burada neler var. Burada Pink Urla var. Urla Pink var. Letizia var. Yine Fred var. Yine Kivi var. Pulidonis var. Arkadaşlar birçok türlerin olduğu şöyle muhteşem bir saksı. Bunu çok fazla göremeyeceğim ama size göstermeye çalışayım. Bu Pachyveria Shady Cry arkadaşlar çok güzel yavrulayan harika bir türdür. Yine burada şuradakini görmeye çalışıyorum. Burada bir bronze var. Yanında Fred var. Yine ismini şu an hatırlamadığım birçok tür var. Burada da Raindrop var. Yine altlardakileri size göstermeye çalışıyorum. Bakın onları şu an inanın siz görüyorsunuz. Ben videosunu izlerken göreceğim. Çünkü şu an tripodun ayağıyla uzattım arkadaşlar. Bu şekilde size yansıyor. Sizin görmeniz için. Ama çok fazla içerisindekileri göremiyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar trompetin bebişleri var içlerinde. Ayrıca burada yazın kök kaybını yaşayan Pulvinatam orada güzel büyüyor. Burada harika bir aynıyum var. Kivi. Bunun bir tanesi Nilüfer arkadaşımızın. O çok beğenmişti. Ona hediye edeceğim. Türkiye'ye geldiğinde inşallah sevgilerimi gönderiyorum. Burada muhteşem bir kamp ateşi var. Şurada suyon var. Yanında çok farklı türler var. Bunları yine görebiliyorum ama arkadakileri göremiyorum. Titubanslar, Pink Paraguayense arkadaşlar bu Variegata harika alacalı güzel bir tür. Aqualis ve benzeri burada türler var. Yine burada bir Albert Barnes var. Yanında Momo Bean var arkadaşlar. Şöyle Serena var. Birçok türler var. Burada Draco var. Şöyle bakalım. Baldi var. Şu baldilerin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah subhanallah. Burada bir tane Nodulosa var arkadaşlar. Şöyle yine güzellikleri size şu şekilde göstermeye çalışayım. Bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel, emek verilen harika türler arkadaşlar. Gerçekten çok fazla emekle büyüttüğümüz güzellikler bunlar. İnanılmaz emek var. İnanılmaz özveri var. Çok fazla yoğun sevgi ve emek istiyorlar. Ve güzellikleri böyle büyütebiliyoruz. Şimdi diğer tarafa doğru geçeceğim sizlerle beraber. Şöyle altta da tüylü yapraklı sukulentlerim var. Bu kısımda arkadaşlar. Şimdi yan tarafa doğru geçelim. Burada da yine saksılarımda bebişler var arkadaşlar. Bunlar büyümeye çalışan yapraktan kırılan, dökülen, karamelin kırdığı yapraklardan büyüyen bebişler. Böyle az önceki gördüğünüz anaçların hepsinin yavruları bu güzelliklerin içerisinde. Şu şekilde umarım görülebiliyordur. Kuşlardan korumak için çöp şişler kullanıyorum.
Maalesef kuşlar bu minik minik güzellikleri söküyorlar. Şunu defalarca söktüler ve yerine diktim. Bu şekilde yapraktan büyüyen bebişler de burada. Şöyle göstereyim. Bakın hala anne yapraktan ayrılmayan güzellikler de burada var arkadaşlar. Bu şekilde size göstermeye çalışayım. Umarım görülebiliyordur. Yine burada şöyle güzellikler var. Birçok türler aranjman olarak içlerinde var arkadaşlar. Renklerin güzelliğini de görebiliyorsunuzdur. Bakar mısınız? Şimdi alttaki güzellikleri göstereyim size. Bakın şöyle arkadaşlar, şu hemen öndeki pıtırcık sedum, hemen yanındaki mini telgraf çiçeği, onun yanındaki muz sukulent arkadaşlar. Şöyle ilerleyebilirsek yine burada şöyle göstermeye çalışayım. Burada arkadaşlar yine sarkıcı krasula türleri var, sedum türleri var. Umarım görülebiliyordur. Şurada da muhteşem yakut kolyeleri var arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakar mısınız bunların güzelliklerine? Maşallah tamamıyla mora döndüler. Harika görünüyorlar. Şurada da yine bakın bolca şu muhteşem pıtırcık sedumum arkadaşlar. Anaç olanın bundan çok fazla çoğalttık. Ben bunu 5,5'luk saksıda almıştım. Ama maşallah tüm aranjmanlara, saksılara, gönderdiğim aranjmanlara hepsine ondan çoğalanlarla gönderdim. Şöyle göstereyim size yine buradaki güzellikleri. Keşke büyüklüğünde size gösterme şansım olsaydı. Ama inanın çok büyük arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Güneş bazen bakın bu duvardan tarafını görmediği zaman yeşil kalabiliyor. Ama güneş alan şu arka tarafları özellikle gördüğünüz gibi tamamıyla mor oluyor. Bu nedenle askılı saksıların askılarını sürekli yerini değiştiriyorum. Yönünü değiştiriyorum. Evet, yılbaşına ramak kala bu güzellikler böyle çiçekler açtı. Yakında yağmurlar başlayacak, zirai donlar başlayacak. Hemen ben size bu güzellikleri güneş altında göstermeye çalışayım dedim. Böyle arkadaşlar yine üstte çok fazla biliyorsunuz benim türlerim var. Çok fazla sukulentlerim var. Onları size şu an güneşte göstermem mümkün değil. Çünkü karşıdan şöyle göstereyim, karşıdan güneş vuruyor. Şu şekilde sadece almaya çok kısa göstermeye çalışayım. Ama güneş arkadan vuruyor arkadaşlar. Şöyle alayım. Umarım görülebiliyordur. Bu şekilde. Şu an öğle yemeği saati. Kuryeler sürekli yemek taşıyor. Gürültüden dolayı kusura bakmayın. Şöyle rengarenk kalanşolarım, biliyorsunuz benim en sevdiğim çiçeklerden biri de kalanşolar arkadaşlar. Kalanşolar ve ipek çiçeğim olmadan olmuyor. O kadar çok seviyorum biliyorsunuz. Sürekli takip eden arkadaşlarınız bilir. Yine arkamda da türler var arkadaşlar. Ama güneş şu an tam karşıdan vurduğu için, şuradan vurduğu için maalesef Görüntü çok net olmayabilir ama bu haliyle yine de göstermeye çalışayım. Umarım görülebiliyordur. Çok fazla emek istiyor. Çok fazla sabır istiyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Umarım görülebiliyordur. Böyle de arkalarda çok fazla saksılar var arkadaşlar. Geriye doğru gidiyor. Gölge ve güneş ihtiyacına göre bu güzellikleri konumlandırdım. Böyle sevgiyle büyütmeye çalışıyorum. Bunları aşağıdayken sizlere ayrıca video olarak çekiyorum biliyorsunuz. Aşağıya alarak gösteriyorum masanın üzerine. O şekilde daha kolay oluyor. Çünkü üstte ben de görmediğim için benim boyum 1.70. Bunlar ortalama 20 santim yukarıda 1.90 civarında yukarıdalar arkadaşlar. Ona göre tavana sistem yaptım. Bundan daha önce bahsetmiştim şöyle. Bakın tavana sistem yaptım. Uzunluklarını ona göre ayarladım. Ve benim boyumdan 20 santim yukarıdalar. Bana dokunmuyor. Yani balkonun kullanımını asla engellemiyor. Ama harika güneş görüyor. Çok güzel bir şekilde onlar da büyüyorlar. Böyle bu güzelliklerle kapatayım arkadaşlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir video. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.